Merhaba Başak Burcu ve özellikle de yükselen burcu Başak olanlar, Haziran 2022'nin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Haziran ayına. 3 Haziran'da Merkür artık düz seyre başlıyor olacak sizin 9. evinizde. Sonrasında 13 Haziran'da ise İkizler Burcu'nda transit halinde olacak. Sizin hemen 10. evinize geçmiş olacak. Bu transit sizin özellikle büyük hayat planlarınızla ilgili, ticaretle uğraşan bir bireyseniz ticari ilişkilerinizle ilgili, iş hayatı ve kariyerle ilgili çok fazla konuşup danışıp iletişimde olacağınız etkilerle dolu. Bu aynı zamanda bir hukuksal süreç gündeminiz var ise yeni beyanlar, yeni bir takım fikirler, düşünceler ya da olayın seyrini değiştirecek yeni gündemler olabilir. Evli bireyler için eşinizin kardeşleri, akrabaları, oradaki ilişkilerde yine daha iletişim trafiği çok fazla yoğun olacaktır. Bu etkilerde adeta sürekli geçmişte bir takım pürüzler olduysa özellikle Merkür'ün retro olduğu zamanlarda bu pürüzleri düzeltmek adına yeni girişimler olabilir. Hani iletişimsel problemleri artık tamir döngüsü diye düşünebilirsiniz. Kişi geçmişte yapmış olduğu pürüzleri artık bu transitle bir şekilde hal yolunu buldurtmak adına konuşacaktır, iletişime geçecektir olarak yorumlanıyor. Akademik bir yoldaysanız üniversite ve hocalarla ilişkilerinizde yine aynı durum geçerli. Burada ilişkiler çok daha diplomatik, daha iletişim halinde olmak, danışmak, konuşmak, aktif hareket halinde olmak adına bir etki sunuyor. Merkür'ün bu seyri 9 ve 10. evinizdeki seyri işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili, adeta hayatla ilgili planlarınızı çok fazla düşüneceğiniz, konuşacağınız, iletişimde olacağınız ve bunu bir şekilde somut hayata entegre etmek adına mücadeleleri gösteriyor. Buranın diğer bir etkisi de şudur, kariyer rotanızda iş hayatı ve kariyerle ilgili gündemlerde sık seyahat etkisi de verir. Kişi sürekli bir hareket halinde olması gerekiyor olabilir bu etkilerde. 5 Haziran'a geldiğimde Satürn geri harekete başlıyor, artık retro döngüsü başlıyor. Ağır gezegenler için bunun ilki Satürn'de başlıyor. 5 Haziran'da Satürn'ün bu geri hareketi sizin iş hayatı ile ilgili, kariyerinizle, aynı iş bölümünü yaptığınız insanlarla ilişkilerde biraz gecikmeli durumlar olabilir. Kişi bir yolda mücadele ediyor. Evet, çok güzel hani planları var. Burada iş arkadaşlıklarından kaynaklı bir şeyler daha geriye atılıyor, geri çekiliyor olabilir. Çok güvendiğiniz iş arkadaşlarınız da ilişkilerde biraz kariyerinizi etkileyecek, yıpratıcı bir takım durumlar olabilir. Adeta kişi güvendiği kişileri iyi seçmesi gereken bir döngü. Yani iş ortamınızdaki insanlar kariyerinizdeki engelleri koyan kişiler olma ihtimali mevcut. Satürn buradaki geri hareketi sizin buradaki ilişkilerde daha gerçekçi bir bakış açısıyla bakmanız gerektiğini söylüyor. İş ortamı, iş arkadaşlarınız, aynı iş bölümü yaptığınız insanlarla ilişkiler biraz gerilmeye eğilimli duruyor.
Bununla birlikte sağlığınızla ilgili bir takım pürüzler var ise ve tedavi süreçleriniz vesaire var ise burada bu sonuçlar biraz daha gecikiyor olabilir. Yani kişi işte normal bir kişi hemen bir sonuç alırken, örneğin 2 haftada bir sonucu elde ederken sizin için bu daha uzun uzadıya 1 ay, 2 ay hani daha uzuyor olabilir. İlaçlardan belki aldığınız verim daha kısılıyor olabilir. Hani insanların örneğin başının ağrısı hemen bir ilaçla geçerken sizinki hala geçmiyor olabilir. Burada biraz Satürn'ün geri hareketi sizin sağlığınızla ilgili durumlarda hani olumlu bir sürece geçmenin adeta önündeki engeller koyacak bir etki sunuyor. Peki kişi ne yapmalı diye baktığımızda kişi karşı eve odaklanmalı diye yorumluyoruz. Yani 12. evinize. Biraz işle ilgili stresiniz var ise, sağlığınızı gerçekten ciddi oranda etkileyen, çok stresli, adeta endişenin yoğun olduğu bir iş ortamında çalışıyorsanız kişi burada biraz daha 12. eve, yani daha boş vermiş olabilmeyi başarmalı. Daha ruhsal dünyasına iyi gelecek işler yapmalı. İşte spor olabilir, doğa yürüyüşleri olabilir. Kişi biraz daha manevi alemine odaklanması gerekiyor. Daha ruhsal dünyanıza odaklanmanız gereken bir bu şekilde aslında daha olumlu hal alacak. Yani bir şekilde buraya odaklanmak size çok daha avantaj getirecektir. Günlük koşturmacalarınızı bir köşeye bırakıp biraz da şu ruhunuz ve bedeniniz ne diyor ona kulak vermenizi öneririm. Sonrasında ilerliyoruz 12 Haziran'a. Venüs ve Uranüs'ün bir kavuşumu gerçekleşecek. Bu kavuşum sizin özellikle 9. evinizde. Yani hukukla alakalı ya da mahkeme dava süreçle ilgili bir takım gündemler içindeyseniz, işte eşinizin akrabaları, kardeşlerle ilişkilerde bir takım gündemler, zaten iletişim trafiğiniz çok yoğun. İşte buradaki bu iletişim trafiğinin yoğunluğu sizi ani gelişen olayları itiyor olabilir. Yani burada ani sürprizli bir takım durumlarla uğraşmak zorunda kalıyor olabilirsiniz. Adeta çok konuştuğunuz, çok dinlediğiniz, çok fikir alışverişi yaptığınız o ortamda ilişkilerde bir sürprizli yeni şeyler öğrenmek ya da sürprizli bir takım durumların içerisine çekilmek, ani gelişen olayları yönetmek adına etkiler sunan bir kavuşum. Venüs Uranüs'e kavuştuğunda özellikle kişinin büyük hayat planlarında, yani hayata geçirmeyi, hayata bir şekilde hani büyütmeyi planladığınız hedeflerinizde ticaret olabilir, yurt dışı ile ilgili konular olabilir, daha yabancılarla ilgili öğrenmek ve öğretmektir. Bu konularla ilgili gündemlerdeki planlarınızda ani gelişen bir takım durumlar ve bu durumlardan kaynaklı kişinin bir risk yönetimi yapması gereken olayları gösteriyor. Burası özellikle maddi kaynaklarınızla ilgili, ticaretle uğraşan bir bireyseniz bu maddi kaynakları yönetmek adına da riskli eğilimlerden uzak durmanızı öneririm. Net ve emin olduğunuz işlerin, güçlerin, hani sektörlerin işin içinde olmakta fayda var. Çok risk almak önerilmez. Bu Uranüs'ün dokunduğu gezegenlerin doğası ani çalışır. Yani nasıl olacağı biraz da natal haritanıza bağlı tabii ki. Orada olumlu bir destek açısı var mı, bir gezegen var mı vesaire. Ama her halükarda ani bir takım durumlar tetiklenebilir bu 12 Haziran'daki kavuşumda.
14 Haziran'a geldiğimde Yay burcunun 23 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin ev, yuva, yaşam alanlarınızla ilgili bir dönüm noktasını gösteriyor. Bir ev, bir mülk almayı planlıyorsanız, bir gayrimenkul almayı planlıyorsanız ya da evinizde bir düzen oluşturmayı planlıyorsanız uzun zamandır bu konularla ilgili meşguliyetlerinizde artık bir neticeye, bir sona geldiğinizi gösteriyor. Baba ve baba soyundaki insanlarla işler yapıyorsanız ya da babanızdan bir beklentisi olan bir bireyseniz, ilişkilerde bir takım durumlar var ise burada bir kopuş artık beklentinin bir şekilde bir sona geliş etkisi de yine mevcut. Burası hali hazırda oturduğumuz hani evimiz, yuvamız, mekanımızdır, bulunduğumuz şehir, bulunduğumuz mahalle, bulunduğumuz yerdir. Buradaki durumlarda bir gündem var ve hani onun kaotikliğiyle uğraşıyorsanız onun artık neticeleneceğini söylüyor açıkçası. Artık o gündem tamamlanacaktır, bir neticeye kavuşacaktır. Miras ve mülkler adına da yine bu neticelenme etkisi mevcut. Bu dolunayın derecesi 23 derece. Vedik sistemde Jyesta Nakshatrası'na denk geliyor. Batı sisteminde Rasak sabit yıldızına denk gelen bir derecede. Bu derece bizim bu dolunay esnasındaki durumlar, olayların daha kendimizi koruma başlığı altında olacağını söylüyor. Yani kişi kendi menfaatlerini çok fazla düşünüyor olabilir. Örneğin bir miras paylaşımı vesaire var ya da mülklerinizle ilgili gündemlerde, gayrimenkul ya bu bağlamdaki gündemlerde kendinizi bir garantiye alma, kendinizi bir koruma hissi içerisinde olabilirsiniz. Özellikle Jyesta şemsiye ile ifade edilir. Kişi kendini koruyor, kendi menfaatlerini çok fazla ön planda tutuyor olabilir. Ve bundan kaynaklı hani biraz diğer insanların menfaatleri falan çok umurunuzda olmayacaktır açıkçası bu dolunay esnasında. Bir diğer konu da şudur. Kişi burada yine baba ve baba soyu, aile, mekanlar, yuvanız. Burada bir örgütlenme, hani birilerini bir şeylere ikna etmek, bir paydada buluşturabilmek, bir şeyleri yaymak, bir fikri, bir düşünceyi yaymak. Biraz örgütlemek aslında böyle bir anlamı da var. Yani kişi kendi menfaati, kendini koruma arzusuyla yapacağı biraz örgütlenmeli, bir şekilde yönlendirmeli durumları da tetikleyen bir dolunay derecesi. Burada böyle bir itici güç, bir onarma hissi de olabilir. Özellikle evinizde bir tadilat düzen de oluşturuyor olabilirsiniz. Hani uzun zamandır bir takım pürüzler vardı, artık hani bunu onarıp düzeltmek istiyorum gibi bir hani durumda olabilir. Böyle bir anlam ifade ediyor. 15 Haziran'a geldiğimde Mars ve Şiron'un bir kavuşumu gerçekleşecek. Burası sizin 8. evinizde, yani zor meselelerinizi Bir çözüme ulaştırmak adına adeta böyle çok bir mücadele, yoğun bir coşkuyla yapacağınız, kişinin bu yaralarını şifalandırmak adına ki o mücadeleci yönünü, mücadeleci tavrını, adeta kişi kendi yaralarının bir savaşçısı, kendi yaralarını şifalandırmak adına bir savaşçı olacağı bir kavuşum. Zor meseleler evinde diyorum çünkü burası gerçekten kaotik bir evde kavuşuyor sizin. 8. eviniz kendi bireysel çözüm yolu bulmakta zorlandığınız konulardır. Daha böyle psikolojik, daha psikiyatri gerektiren durumlar, daha zor, daha bilinçaltımıza güdüsel hamleler. Kişinin kendi içsel dünyasındaki kaotiklik bununla ilgili bir yerde gerçekleşiyor. Burası bir cerrahi müdahaleyi de çok gösterir. Yani bir müdahale döngüsünde gündemimiz var ise evet bu cerrahi müdahale gerçekleşiyor. Kişi yaralarını artık bir şifa ile, ki Mars özellikle bıçakla da neşterle falan çok ilişkili. Bir bıçakla hani şifalandırmak adına bir hamlesi olabilir. Krediler, borçlar, vergiler, evli bireyler için eşinizin gelirleriyle ilgili konular, miras konularıyla ilgili gündemlerde biraz böyle saldırgan, fazlaca kendinizi düşünen ve yaralarınızı şifalandırmak adına bir mücadele döngüsünü tetikleyen bir kavuşum. Burası bir diğer konu da şu, kişi maddi konuları ancak daha başkalarına ait maddi konularla ilgili saldırgan bir doğası da olabilir. Örneğin bir nafaka döngüsündeyseniz, örneğin hani ortaklıklardan gelen gelirlerle ilgili bir konunuz var ise burada böyle biraz kendi doğanızın dışına çıkıyor olabilirsiniz. Biraz saldırgan bir etki vererek gerçekleşen bir kavuşumu gösteriyor. Mars Chiron şifa ile çok bağlantılı ama bu şifa daha gözü kara bir şifa. Yani kişi sadece onu halledeceğim, bitireceğim gibi hani artık bu yaralarımı arındırmak istiyorum, bu yaralarımı şifalandırmak istiyorum derken çok gözü kara olacağı bir etkiyi de gösteriyor. 29 Haziran'a geldiğimde Yengeç Burcu'nun 7 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu sizin hayat planlarınızla ilgili, hayallerinizle ilgili, umutlarınızla ilgili yeni kapıları, yeni seçenekleri gösteren bir yeni ay. Arkadaşlıklarla ilgili yeni bir arkadaş hayatınıza dahil oluyor olabilir. Arkadaşlar, sosyal çevre, hayattaki umutlarınız, istekleriniz ve hayallerinizle ilgili yeni hayaller hayatınıza dahil oluyor adeta. Bu aynı zamanda yeni bir sosyal çevreye dahil olmak adına da bir etki sunar. Kişi hani bulunduğu mekandan ayrılıyor, başka yeni bir sosyal çevreye dahil oluyor olabilir. Aynı fikir ve ideal içerisinde olduğunuz gruplarda yeni bir takım gruplar, yeni bir dernek, yeni bir kulüp, yeni bir fikir bölümü, fikir görüşlerin olduğu hani yeni bir ortam olabilir. Böyle bir anlamı var. Eğer böyle ablanız, abiniz var ise onun hayatıyla ilgili yenilik de olması muhtemel ve bu bir şekilde size sirayet eden bir yenilik de olabilir. Gelirlerinizde yine prim usulü çalışan bir bireyseniz yeni bir gelir, yeni bir prim olmasında tetikleyen güzel bir yeni ay. Derecesine baktığımızda Vedik sistemde Ardra Nakşatrası'na, Batı sisteminde Mirzam sabit yıldızına denk geliyor. Şimdi bunun derecesi, kişinin bu yeniliği yaparken bir haber geliyor olabilir. Bir şeyle ilgili bir bilgi ediniyor olabilirsiniz. Bir fırsat, bir şans önünüze geliyor olabilir. Örneğin prim usulü çalışıyorsanız yeni bir gelirlerinizi artırıcı yeni bir pozisyon size vaat ediliyor olabilir. Burası temel oluşturmak adına biraz daha gecikme ihtimalinizi de gösteriyor. Yani kişi biraz temelsiz bir şey inşa ediyor olabilir. Örneğin işinizle ilgili bir konu, evet bir yenilik, bir koltuk vaat edildi ama siz burada hani bir imza falan atmadan sadece hani sözlü bir vaat olabilir. Yani temelsiz bir vaadi gösteren bir etki. Biraz dayanıksız bir şeyler inşa ediyor olabilirsiniz bu yeni ayla. Hani o an çok böyle fırsatlar, şanslar çok hani keyifli o an gözlemliyor. Ama hani bu gelen yenilik hani sonrasında gidiyor olabilir. Yani temeli olmayan bir yeniliği gösteriyor bunun derecesi sizin için. Genel etkileriyle bu şekildeydi Haziran ayı. Ebced değer hesaplamalarında Ya Aziz esması çıkmış. 94 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.